La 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 da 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 da.
Son olarak ikinci sezonu seyirciyle buluşan Aşk 101 dizisinde rol alan Bade İşcil, katıldığı etkinlikte soruları yanıtladı.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz, görüşmeyle nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Teklifler var. Değerlendirme aşamalarındayım. Bakalım daha heyecanlı bir şey olursa da.
Yine dijital mi olacak yoksa televizyon artık bir dizi düşünüyor mu?
Vallahi hepsinden var ama bakalım daha seçemedim. Yani okuma aşamasındayım.
Aşk 101'de gayet güzel de tepkiler geldi. Hem sizin rolünüz hem sonrası öncesi dönem.
Evet, sağ olsunlar. İzleyenler ikinci sezonunu da çok beğenmiş. Biz de onur duyduk, gurur duyduk.
İşcil'in 4 milyon TL'ye Sarıyer'de ev aldığı iddia edilmişti.
4 milyon TL Sarıyer'de bir ev aldığınıza dair haberler çıktı. Bunun öncesindeki
4 milyona Sarıyer'de ev varsa ben gideyim alayım.
Var da 2+1.
<laughs> O anlattığınız gibi 3 katlı, havuzlu falan filan 4 milyona varsa ben hemen alırım.
<laughs> Siz kaça aldınız peki?
Yani, satmıyorum ki, satın mı alacaksın? <laughs>
Hani belki
taşındığınız haberleri doğru ama herhalde.
Taşındım, evet.
38 yaşındaki oyuncu pandemi döneminde verdiği bir röportajda geçinemiyorum demiş, bu sözleri tepki çekmişti. İşçil'e fakir bir erkekle aşk yaşar mısınız diye soruldu.
Yani işte çalışmıyorsunuz, nasıl geçiniyorsunuz dediniz. Ben de işte ya herkes gibi bir kendimi frenlediğim bazı konularda oldu dedim. Ondan sonra dediniz ki Bade fakir, Allah'ımıza bin şükür.
paradan <laughs> fakir para mara demişken yani son dönemde de haberler oluyor ya
Ay onu bilmiyorum da ülkece TL sıkıntıda.
evet. Evet. Fakir biriyle birlikte olurum olmam çok konuşuluyor.
O yüzden üzülüyoruz.
Herkese de soruyoruz. Sizin bir kriteriniz fakir makir fark etmez diyor.
Yok arkadaşım, ben aşık olunca hiç.
Hiç fark etmez. Ve geçtiğim...
Benim rolleri görmüyor musun? Kadın zengin.
<laughs> Fas fakir.
Baştan yaratıyor. <laughs>
Kesinlikle.
Bade İşcil bir röportajında da sosyal medyada yemek paylaşmak görgüsüzlüktür demiş, daha sonra ünlü oyuncunun 2018'de yaptığı salyangoz yemeği paylaşımı sosyal medyanın diline düşmüştü.
Geçtiğimiz aylarda da yine röportaj yaptığımızda sosyal medyadan işte yemek fotoğrafları paylaşanlar eleştirmiştiniz.
Onu da yine siz sordunuz.
Evet, yine ben <laughs> sormuştum.
Yani <laughs> işte ben ama o gün ne dedim?
Sonrasında da sizin eski paylaşımlarınız geldi hep, yemek paylaşımlarınız.
Ne dedim? O fotoğrafları, hayır benim yemek fotoğrafı, Allah aşkına sümüklü böceği içi giden olur mu ya? Bir kebap varken, bir Türk kültürümüz, bizim soframız varken yani lütfen benim bir sümüklü böcekle <laughs> yemek paylaştı demeyin.
Ya da öyle yorumlar gelmişti o yüzden.
Tabii şimdi ama atıyorum böyle arkadaşlarımın güzel daveti oluyor. Hani mekanla ilgili yeni açılan bir mekan, oranın bir şeyi paylaşılıyor, onun bir gösterisi yapılıyor. Orada bu tarz şeyler olduğu zaman haliyle sosyal medyayı ve bu davetleri bu yüzden yapıyoruz. Sizler de bu yüzden buradasınız. Evet. Şimdi onları tabii ki tanıtım için kullanmak gerekiyor. O gün ben aynı şekilde söyledim. Normalde hani işte ben bunu yiyorum diye göstermek şey ama günümüzde artık bu televizyon gibi oldu. Yani eskiden televizyonda reklamda atıyorum makarna reklamı çıktığında ahlaksızca bir şey falan diyemediğimiz gibi bu da artık bu şekilde olduğundan Yani ben yadırgamıyorum ama siz yine nasıl çevireceksiniz bakalım, ben okurum.
Onu düşünüyoruz şu an.
<laughs>
Daha önce yaptığı fakir oynamaya tipim müsait değil açıklamasının da çarpıtıldığını savunan İşcil, Ezel dizisinde hayat verdiği Şebnem karakterini örnek gösterdi.
Lütfen Allah aşkına bana kazık atmayın.
<laughs> Yok, estağfurullah.
<laughs> Ya ben bir şey
Neyse,
Aşk meşk durumları.
demiyorum. Ben her şeye uyum sağlayan bir kadınım yani.
neyse o ya televizyonda. Televizyonda neyse o. Sıkıntı yok. Sizin dedikleriniz zaten yayında.
Ya hayır işte yok fakire tipim müsait değil, yok bilmem ne. <laughs> Yapmayın böyle, ben gayet...
Öyle diyorlar ya, çirkin severim, fakir yani o yüzden.
Ya verdiler de oynamadık mı? Ben ne yapayım? Yani şimdi mesela okudum.
Ama sizde de bir gösteriş var ya, fakir. <laughs> Fakirlik yakışmıyor size.
Niye fakirlik diyorsunuz?
<laughs>
Şebnem de fakir bir kızdı. Ezel elinden tutmuş. Yani o kumarhanelerde falan öyle tuhaf bir kızdı. Hani o konuda bir şey işlenmediği için kızın fakirliğini
Yürüyüp gitti.
Evet.
görmedik ama kız sahipsiz bir kızdı.
Yapışınca aslında o
Yani aile olarak da fakir bir kızdı. Ailesi bile yoktu. Bir işte tefosu vardı.
teposu vardı. Oradan aşk başlamıştı.
Acıdık işveresimiz geldi.
Ay, ya bak şimdi iki jilet atarsınız. <laughs>
Malkoç Süalp ve evliliğinden Azur isimli bir oğlu olan güzel oyuncu kalbinin boş olduğunu söyledi.
Aşk meşk mi peki?
Ha?
Özel hayatla ilgili birazcık.
Yok.
O da mı? Fakir bir de mi yok?
Fakir de yok, zengin de yok.
<laughs> Zengin de mi yok?
Ben gönlüme göresini daha bulamadım. İnşallah olursa seve seve sizle de tanıştırırım ben, biliyorsunuz.
Hayırlısı diyelim. Hayırlısı diyelim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't.